İmparatoru devirdikten sonra yerine oturtacağınız o kukla imparator sizi kullanacaktır Böke. Ve sonra ilk fırsatta da sizden kurtulacaklar.
İmparator değil. İmparatoriçe. Daha bunu bile bilmiyorsun. Moğollarla aramızı bozmaya çalışıyorsun.
Durumunuza bir bak. Bir kadın, bir imparatoriçe sizi kurtaracak öyle mi?
Sofya'yı tanısaydın benimle böyle konuşmazdın. Geber Aristo.
Hristo değil. Süleyman Şahoğlu Sungur.
Osman Bey'in emmisi ha?
Demek Osman da adını ciğerinize kazıdı öyle mi? Bugün beni öldürebilirsiniz Böke. Lakin filizlenen dallarımız sizi boğacaktır.
Albızlar alsın canınızı.
Haydır Allah!
İyi misin?
Hey!
Bana gerçek adını bağışlar mısın?
Süleyman Şahoğlu Sungur Tekin.
Emmi?
Osman? Ey maşallah.
Maşallah.
Senelerdir biz seni Moğol cenginde Gündoğdu emmimle birlikte öldü bilirdik.
Ölürse ten ölür yiğidim. Canlar ölesi değildir.
Emmi.
Başınızda bunca bela varken sen şu Dündar'ın ettiklerine bak hele. Aslında seninle obaya gelip ona eşek sudan gelinceye kadar
Emmi. Dündar emmimin kalbi temizdir. Hakikati öğrendiğinde mutlaka duracağı yeri bilecektir.
yıllarca bu isimleri ele geçirebilmek için çabaladım. Obamdan, sevdiklerimden, her şeyimden koptum.
Şimdi senin elinde. Sen başardın emmi. Sayende Moğollarla denge siyaseti izleyeceğiz.
Sen olmasan başaramazdım.
Eyvallah. Aksakallılar bu belgeyi imparatora vermeni ister. Moğol belasıyla uğraşırken bir de Bizans'la uğraşmamızı istemezler emmi. Bizans imparatoru Margaret keşişleri belasından kurtulursa biz de nefes alacağız.
Bizans belası asırlardır karşımızda durmaktadır Osman.
Bir vakit daha karşımızda durmalı emmi. Ta ki Moğol belasından kurtulana dek.
Gözlerine bakınca babanı görürüm. Sen de onun gibi yiğitsin. Onun gibi zekisin.
Eyvallah. Bizans tahtına imparator olarak kimi oturtacaklar emmi? Aksakallılar bu sualin cevabını beklerler.
Tahta bir imparator değil, bir imparatoriçe oturtacaklar.
Hiç şaşırmadım. Sofya.
Tanır mısın?
Ha, ciğerini bile bilir. Yakında sökeceğim.
Vakit kaybetmeden Konstantiniye'nin yolunu tutmam gerek. Yaşadığımı kimseye demeyesin. Vazifem bittiğinde döneceğimi bil yeter.
Sen hiç merak etmeyesin emmi. Keşiş olarak gittiğin Konstantiniye'den bana haber edesin. Maksatlarının ne olduğunu, ardımızdan çevirdiği dolapları öğrenmem gerek. O malumatlara ihtiyacım olacak. Sofya belasından kurtulup Kulucahisar'ı fethedene kadar.
Sen de baban gibi hiç durmazsın değil mi?
Kök saldığımız bu topraklarda dallarımız cihanın dört bir yanına dağılacak emmi. Durmak bize yakışmaz evvelallah.
Eyvallah. Seni malumatsız bırakmayacağım Osman. Merak etmeyiz.
Ey Karayel! Ey yolcu! Menzil nereyedir?
Kızıl Elma'ya.
Allah yar ve yardımcın olsun.